Herkesin konuştuğu ama kimsenin tam olarak anlatmaya cesaret edemediği hikayeler için uğrak yeriniz olan Turkish Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Henüz abone olmadıysanız, şimdi tam zamanı. Abone ol butonuna tıklayın, beğen butonuna tıklayın ve katıl seçeneğine tıklayarak kanalımızı doğrudan destekleyebileceğinizi, böylece size özel içerikler sunmaya devam edebileceğimizi unutmayın. Bu akşamki haberler bizi İstanbul'un ünlüler dünyasının aylardır gördüğü en dramatik gecelerden birine götürüyor. Sıradan bir öğleden sonra olarak başlayan olay, Cemre Arda'nın genç kariyerinin en çok konuşulan bölümlerinden birine hızla dönüştü. İnternette dolaşan söylentiler arasında dikkat çekici bir şekilde sessiz kalan aktrisin, uzun zamandır beklenen bir konsültasyon için doktorunun muayenehanesini ziyaret ettiği bildirildi. Muayenehaneden taşıdığı zarfın özel hayatının yönünü değiştireceğini ve onu doğrudan oyuncu Gökberk Yıldırım'ın kapısına göndereceğini çok az kişi tahmin edebilirdi. Klinikte bulunan kişilere göre Cemre solgun ve gözle görülür şekilde sarsılmış bir halde göğsüne yakın bir dizi belgeyle ortaya çıktı. Ne konuştu ne de gülümsedi, gözleri yere dikilmiş bir şekilde bir araba çağırıp sessizce uzaklaştı. Görgü tanıkları o anı televizyon dizisinden fırlamış gibi anlattı, genç bir kadın elinde telefonu titreyerek bir sır saklıyor ve karmaşasının merkezindeki adamla yüzleşmek için aceleyle uzaklaşıyordu. Gökberk Yıldırım'ın evine yolculuğu yirmi dakikadan fazla sürmedi, ancak anlatılanlara göre Cemre için bir sonsuzluk gibiydi. Onu binaya girerken görenler her zamanki ihtişamının yokluğunu fark ettiler. Sade kıyafetler giymişti, makyajsızdı ve gözleri saatlerdir dile getirilmemiş duygularını ele veriyordu. O anı hatırlayan bir komşu, yüreğinde çoktan başlamış bir fırtınaya kendini hazırlayan biri gibi görünüyordu, diye itiraf etti. Ünlü dedikodu programları, onun gelişinin bulanık görüntülerini hızla ele geçirdi ve akşam haberleri yayınlandığında hikaye bir medya çılgınlığına dönüştü. Saatler içinde Cemre at Gökberk's Home ve Truth Revealed gibi etiketler sosyal medya platformlarının en üst sıralarına yükseldi. Yıldırım'ın dairesinde yaşananlar spekülasyon konusu olmaya devam etse ve her iki yıldıza yakın birkaç kaynak, karşılaşmanın tam bir patlama olduğunu öne sürüyor. İddiaya göre, Cemre tıbbi belgeleri masaya bırakıp açıklamalar talep etti. Karşılaşmanın sözlerden daha yüksek sesle konuşan yüksek sesler, gözyaşları ve uzun sessizliklerle gerçekleştiği bildirildi. Tıbbi zarfın tam içeriği bilinmemekle birlikte fısıltılar Gökberk'i Cemre için derin kişisel öneme sahip bir meseleyle ilişkilendiren ayrıntıları ortaya koyduğunu gösteriyor. Cemre'nin o öğleden sonraya kadar şüphelenmediği bir şey. Aylardır karmaşık bir ilişki içinde olan ikili, sonunda her dile getirilmeyen şikayetin su yüzüne çıktığı bir kırılma noktasına ulaştı. Bu duygusal yüzleşme içeride yaşanırken, dışarıdaki sahne canlı yayınlanmış bir olayı andırıyordu. Muhabir.